Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Kaan ve Zeynep arasında neler yaşanacak? Gerçekten Kaan ve Zeynep cephesinde bizleri enteresan olaylar bekliyor olacak. Kaan Zeynep'e zarar verebilir mi? Tabii ki de arkadaşlar, ben Zeynep'e herhangi bir şekilde zarar vereceğini düşünmüyorum. Tabii ki de Zeynep'e karşı bir psikolojik baskısı var ama dediğim gibi Kaan'ın Zeynep'e karşı şu durumda bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Tabii ki de bayağı bir Halil İbrahim tarafından köşeye sıkıştırılırsa anca o zaman zarar vereceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde Halil İbrahim yapacağı hamleyle tabii ki de Zeynep'i kurtaracaktır. Yani gelen duyumlar bu yönde en azından arkadaşlar, merak etmeyin yani Zeynep Halil, Halil İbrahim tarafından Kaan'ın elinden kurtulacak arkadaşlar. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Hudutsuz Sevda videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.